Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kolay et yemeği yapacağım. Patatesli biberli. Öncelikle kuşbaşı etimizi tavaya koyup bunun biraz pişmesi gerekiyor. üç yüz üç yüz elli gram kadar kuşbaşı et ama ben kuşbaşıdan daha küçük doğradım gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımı açıyorum. Orta ateşte kendi suyunu çekecek. Sonra biraz daha su koyacağım. Etimizin yumuşaması gerekiyor çünkü. Etim artık pişti, yumuşacık oldu. Bir su bardağına yakın e, su koymuştum. Onu da çekti. Kendi suyunu çektikten sonra. Şimdi içerisine koyacağımız malzemeleri söylüyorum. Bu büyüklükte dört tane patates, orta büyüklükte yani. Onu da doğrayacağım. O zaman dört tane oluyor. on bir, on, on bir tane de yeşil biberimiz var. Ve yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ. Şimdi içerisine koyuyorum. Bir buçuk çay kaşığı tuz. Malzemelerimiz bu kadar. Ocağım orta ile yükseğin ikisinin arasında. Şimdi pa-, doğradığım patatesleri koyuyorum. Diğerini de doğrayacağım. Karıştıralım. Patatesimi de doğradım. Şimdi artık kapağı kapalı şekilde patatesimizin biraz yarı şekilde pişmesi lazım. Biberimizi sonra koyacağız. Patatesin yarı kıvamını biraz kızardı. Ocağım orta ateşe indirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi içerisine bu şekilde halka halka doğradığım biberlerimi koyuyorum. Ve tuzumu da koyacağım. Güzelce karıştırıyorum. Tabii ki ara ara karıştırdım patatesimi. Sizler de öyle yaparsınız.
Tekrar kapatıyorum kapağını. Ara ara karıştırarak patateslerimiz yumuşayana kadar, biberlerimiz yumuşayana kadar pişireceğiz. Benim yemeğim artık pişti. Gördüğünüz gibi patatesleri yumuşadı. Biberleri de güzelce pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Ocağımı artık kapattım. Gördüğünüz gibi artık yemeğimi servis yapıyorum. Yemeğim bu şekilde oldu. Çok lezzetli oldu. Lezzeti çok güzel oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Patatesi, biberi yumuşacık oldu. Bu şekilde oldular. Bu yemeği her türlü yapabilirsiniz. Tabaklarınızın, servis tabaklarının kenarına koymayı da yapabilirsiniz. Yemeği her türlü yapabilirsiniz. Yani ister kahvaltıda yapabilirsiniz, ister canınız ne zaman isterse yapabilirsiniz. Benim etli, biberli, patatesli yemeğim bu şekilde oldu. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük benim tarifim bu kadar. Kanalıma like atmayı, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.